في Libya تشيد.
Libya'da Muammer Kaddafi'nin devrilmesinin ardından düzenlenen ilk genel seçimden savaş döneminin başbakanı Mahmut Cibril zaferle çıktı. Ülkede yedi Temmuz'da yapılan genel seçimin resmi sonuçlarına göre Mahmut Cibril liderliğindeki Ulusal Güçler İttifakı kazandığı otuz dokuz sandalye ile parlamentodaki en büyük grup oldu.
An independent.
iki yüz sandalyeli Libya parlamentosunda yüz yirmi sandalye bağımsız adaylara, geri kalanı ise siyasi partilere ayrılmış durumda. Arap Baharı'nın yaşandığı Mısır ve Tunus'ta yapılan seçimlerden en büyük parti olarak çıkan Müslüman Kardeşler Örgütü, Libya seçimlerinde on yedi sandalye kazanabildi. Libya halkı ise artık geleceğe umutla bakmak istiyor.
It's very important for the for the future for, of the country and
Bu seçimler ülkenin geleceği için çok önemli. Libya halkı geleceğinden çok ümitli. Bence bu seçimin sonucu ülkeyi iyi bir demokrasi ve iyi liderlerle güzel yere taşıyacak.
and uh, good leaders to lead this this country.
Ortaya çıkacak meclisin oluşturulacak yeni anayasa doğrultusunda yeniden seçimlere gidilene kadar en az bir yıl görevde kalması bekleniyor.